Gıdalara da bakarız. Gıda var herhalde bu bakacaklarımızın içinde değil mi? Yok mu yoksa? Etiler var. İnşallah ona bakacağız. Ee, bakarız. Bir iki de dışarıdan alırız. Bakarız. Cemaş'a bakacağız. Az kaldı. Ee, cama, Cemaşçılar ayrılmayın. Bakacağız. İstemir var mı? İstemir ve e, Samat. Yoksa Cemaş'a geçelim. Cemaş'a geçelim isterseniz. Peki Cemaş'a geçiyorum. Cemaşçılar, Cemaşçılar ağır bastı bugün. Ee, peki Cemaş'a geçelim arkadaşlar. Bir hatırlayalım Cemaş'a ne demişiz de. Analizi devam ediyorsa hiç dokunmayalım arkadaşlar. Dokunmayalım çünkü analiz üstüne analizde yanılmayalım. Evet. Ee, yani biz analizimizi çok gayet başarılı yapıyoruz. O yüzden bozmaya gerek yok. Onu demeye çalışıyorum. Nokta atışı bir kere yap, dursun kenarda. <laughs> Öyle yani. <coughs> Aşağıda bir doksanı varmış. Yukarıda iki yetmiş beşi varmış arkadaşlar. Trendi bu yöndeymiş. bir doksana kadar yani e, geri çekilmesi söz konusu olabilir. Oradan aldığı zaman kafan rahat, iki elli ve iki yetmiş beşler kazandırır demişiz. Öyle demişiz. Ee, şimdi <clears throat> bir bakalım. Bir bakalım neler olmuş. Evet, e, hemen şöyle ekranımıza girelim. Evet, Cemaş hissesinde neler olmuş arkadaşlar? Ee, evet, destekten gelmiş, geri dönmüş. iki yirmiden dönmüş arkadaşlar. Biz buna bir doksanları burada görmüş herhalde. Burada görmüş. İşte bir doksandan alanlar parasını kazanıyor işte. Yani kazanıyor. Burada destek seviyesindeymiş. Yani performans da fena görünmüyor. İşte burada trend yapmış arkadaşlar. iki yetmiş beşler demişiz zaten buna. iki elli ve iki yetmiş beş. iki elliyi görmüş herhalde bu. E, düzeltme yapar. Ne olur? Bir sonraki hedefine gidebilir. Yani öyle durumlar oluyor. Şimdi ben e, Cemaş'la ilgili olarak görüntülediğim şu arkadaşlar. İyi görünüyor. Kötü görünmüyor. Tekrar yukarıyı zorlayacak da bu iki ellileri kırması gerekiyor galiba bunu. Kırdı mıydı? Kaçtı şu anda bu? iki otuz yedi. Ha, iki ellide direnci var arkadaşlar. E, iki elliyi kırarsa üst banda geçecek. Geçemezse yine aşağı desteklerine önlem almak lazım. İşte iki yirmi demişiz mesela. iki yirmi, iki elli. Bu iki yirmiyi şu tarafa alalım isterseniz. Çünkü iki yirmiden dönmüş. E, ya bir doksan var ama ben iki yirmiyi ekleyeyim şuraya. iki yirmi güzel destek olmuş. iki elli iki yirmi arasında. iki elliyi kırması durumunda iki yetmiş beş. Şu anda performans iyi ama iki elli de güzel direnç. Kırması halinde iki yetmiş beşler varmış arkadaşlar. Bu rakamların içindeyken şimdi tekrar tekrar bakmaya da gerek yok. Şimdi iki, iki yetmiş beşi kırıp üstü de kapanır ya da iki yetmiş beşlerde olur. Orada endeksin durumuna göre bakılır ama şu anda halihazırda e, hissenin çalışması devam ediyor arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok. Aşağıda desteğinin önlemini alacaksın ya da desteğini de alacaksın, yatacaksın aşağı. Yani bu kadar basit. Bunda şey yok yani. Hani diyorlar ya önlem alın filan, ne demek hocam? Ya önlem almak demek orayı beklemek demek ya. <laughs> Yani çok şey değil. Ya da oraya paranı ayırmak demek. Yani gelirse oradan temin etmen demek. Ya gelirse, gelmezse ne yapacaksın? Gelmezse yani Kısmet değilmiş diyeceğim. Başka hisseye bakacaksın. Yani çünkü alırsın gelir yani. Almazsın gelmez. <laughs> Öyle yani. Ama geliyorlar yani, takdir edersiniz. iki yirmi demişiz. iki yirmiye gelmiş mesela. O yüzden arkadaşlar sizleri sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. Ee, sizlerin zarar etmeniz, e, zarar ettiğiniz durumlarda üzgün geldiğiniz zaman ben de üzülüyorum arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Hatta o gün yani yayın yapmayayım da sizin dertlerinizi dinleyeyim diyorum. Ee, yani bir şey de yapamıyorum takdir ederseniz ama e, o yüzden diyorum ki ya e, şey, tok alıcı olun, tok alıcı. E, borsa tok alıcıyı e, sevmiyor fazla. O yüzden siz de tok acı, alıcı olun. Tez alıcıyı çok sever borsa. Çok sever. Hemen böyle söğüşlemeye çalışır. O yüzden tok alıcı olun. Gelirse, işinize gelirse alın ya. Dışarıda da öyleyiz zaten değil mi? Dışarıda da her malı her parayı almıyoruz sonuçta. Pazarlık ediyoruz vesaire. Aynı. Hiç değişen bir şey yok. Borsada da aynı özelliğinizi koruyun. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey gördüm. Performans iyi. Direnci var. iki elliyi kırarsa yukarıda iki yetmiş beşi var zaten. Onu söylemişiz. Aynı. Hiç değişen bir şey yok. Aşağıda yine destekleri var. yüzde on üçe kadar desteği var. Şu iki elliyi de inşallah kırarsa yüzde dördü varmış. yüzde dört kaça geliyor bakacağız. Yukarıda da yüzde on yediye kadar yükselişi varmış. Yani burası trendiymiş. Evet. Daha da fazla olabilir. İleride güzel olacaktır Cemaş. İleride güzel olacaktır da düzeltmelere dikkat etmek lazım. yüzde dört ne diyor? yüzde dört diyor. Bakın iki kırk altı verdi zaten. iki elliyi verdi. iki ellileri kırması lazım arkadaşlar. Kıramadığı takdirde düzeltmelere dikkat. yüzde on üçe kadar. ikileri destek yapmış. Bilginiz olsun. Yani ikilere kadar desteğe var görünüyor. Ya bir doksan demişiz. bir doksan da diyebiliriz. Spekülatif kayabilir. Yani benim için çok değişen bir şey yok. Analizler aynı arkadaşlar. Ee, son durum bu. Bu şekilde bırakıyorum ben. Ee, iki elliyi kırarsa iki yetmiş beşi var. Ee, kıramazsa iki elliden dönerse aşağıda iki, iki görünüyor zaten. iki bir doksan işte oralara kadar gelebilir diyor. Trendi bu. Ee, ne yapmak lazım? Desteklerinden yakalamak lazım gibi durumlar var. Ha kırarsa iki elliyi kırdı. Baktınız endekste problem yok. Endeks gayet iyi gidiyor. Şimdi bu çok önemli bir durum. Endeks giderse bütün hisseler gitmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gitmek isteyen, hedefi olan hisseler, hikayesi olan hisseler gider. Cemaş'ın da hikayesi olan bir hisse olduğunu görüntülüyorum. Yani hikayesi varmış, devam ediyor şu anda. Hikayesi devam ediyor. Ben Cemaş'ın ileride daha güzel fiyatlarda olacağını düşünüyorum. yüzde kırklara, yüzde ellilere kadar ama iki yetmiş beşlerden sonra bakarız, olur mu? Güzel hedefleri var Cemaş'ın. Yani Cemaş'ı şu anda ben e, not almayacağım ama, ama söyleyeyim yüzde kırk beşlere kadar üç, üç ellilere gitmek isteği var yani. üç ellilere gidebilecek kapasitesi var. Niye var arkadaşlar? Burada bir trendi var, bakın bunun. Girmek istediği bir trendi var. Şöyle geriden çizeyim. Bir trendi var yani. Giremedi o trende. E, girmek isteyecektir. Hani kötümser olarak şurada bakın direnç yapmış. Bir saniye. Nereye gitti bu? Bir saniye.
Şu anda iki yetmiş beşler önemli. Buraları direnç yapmış bakın. Buraya girerse zaten şuradaki trende girecek arkadaşlar. Şurada trendi var. Bu trende girecek. E, durum bu şekilde yani. Evet. Şimdi aşağının önlemini almak lazım. Alırken kazanma zamanı arkadaşlar. Borsada alırken kazanma zamanı. Artık devir böyle. Alırken kazanacaksın. E, alırken kazanamazsan satarken e, zaten kazanamazsın. Evet. Peki e, zor kazanırsın yani. Sürpriz olur kazanırsan. E, peki arkadaşlar e, Cemaş'ın iki elli dirençleri önemliymiş arkadaşlar. iki yetmiş beşlere kadar görebileceği seviyeleri varmış. Dediğimiz gibi geçiyorum Cemaş'ı. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Kötü görünmüyor performansı. E, yarın iki elliler beklenebilir. Kırarsa iki yetmiş beşler. Ama iki elliler kritik seviyeler. E, endekse bakarsınız diyerekten. E, hangi hisseden devam ediyoruz şimdi ona da bir bakalım. Hangi hisseden devam ediyoruz? E, önceki e, analizde izleyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Önceki analizleri de izleyin. Devam ediyor. Fazla kurcalamak istemiyorum o yüzden. İstemir geldi mi? İstemir. Burada mı? İstemir burada değilse Pekart'a geçelim. Utopya'ya geçelim. Hareket yaptı hocam ama Empark ağlayacağım artık. yirmi bir elliden stop dediniz, yapmadık. Bir bakın hocam. Niye yapmadınız stop? Stop yapsaydın işte. Öğrenin arkadaşlar, stop loss yapmayı öğrenin artık. Öğrenin stop loss yapmayı. Bildiğiniz, biliyorsunuz belki, yapmıyorsunuz ama. Basit yani, o kadar zor değil. Stop loss videom var YouTube'da. Borsacı Selim bir buçuk stop loss yazın. Stop loss'u manuel olarak yapabiliyorsunuz zincir emiri üzerinden. Her hissede geçerli olmayabilir ama genelde geçerliliği var. Ee, onu bence deneyin yani. En azından e, kullanabilen kullansın derim yani. Evet. Ee, peki ya desteğinden dipten alacaksın hisseyi ya da orta seviyeden alıyorsan stop loss'u değerlendireceksin. Yani ikisinden birisi. Ee, önlem alman lazım. Orta seviyelerden aldığın her hissede önlem alman lazım. Ama sen tutup dipten alıyorsan, sondaj yapıyorsan hisseyi diplerinden alıyorsan o zaman stop loss'a ihtiyacın yok. Zaten alırken kazanıyorsun sen. Evet. Yani aslında en güzel, en mantıklı yol odur. Ama işte biz ne yapıyoruz? Olduğu fiyattan alıyoruz hisseleri. Sonra düzeltme yaptığı zaman e, can sıkıyor. Can sıkıyor. Gerek yok arkadaşlar. Peki İstemirci arkadaşımız gelmiş. İstemir'e bir bakalım. İstemir'e ne demişiz? Önce ona bir bakalım. Evet. İstemir'e ne demişiz? Ona bir bakalım. İ S D. Evet. İstemir arkadaşlar analize devam ediyorsa yine bakmayacağım arkadaşlar. Yani üstünden geçeceğim. İstemir'e demişiz ki altı altmış ve beş kırklarda desteği var. Yukarıda yedi elli ve sekiz. Kırarsa on lira. Bu kadar. Bu kadar. Bunu demişiz. Ne zaman demişiz? Çok olmuş. bin yüzüncü hisse üstüne dokuz yüz tane hisse bakmışız. Herhalde bu e, çok olmuş ya. Buna bakalım.